Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere patlıcan kavurması yapacağız. Bol domatesli, kapri biberli, güzelce normal charleston biberli, bir de acı biber de var arkadaşlar içinde. Güzelce kavurma yapacağız. İlk önce soğanımızı ben hemen göstereyim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk önce kavurmada soğanı küçük doğramıyoruz. Böyle büyük doğruyoruz arkadaşlar. İlk önce güzelce yağda güzelce soğanımı kavuruyorum. Kavurduktan sonra arkadaşlar, evet arkadaşlar, sonra domateslerimi görüyorsunuz. Küp küp onları doğruyorum. Domatesimi güzelce sosu çıkana kadar azıcık kavuruyorum. Ondan sonra biberlerimi bir tık onunla kavuruyorum. Sonra patlıcanlarımı gördüğünüz bu şekilde doğruyorum. Tuzla biraz güzelce avuçluyorum. Böyle güzelce sıkıyoruz. İçinde acısı varsa çıksın diye. Sonra kavurmamıza devam ediyoruz. Ben size kademe kademe göstereyim. İlk önce soğanımı kavurayım güzelce. Ondan sonrasında size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanıma da zerdeçalımı ilave ettim. Güzelce kavuruyoruz. Bakın. İlk önce soğanımı güzelce kavurayım. Sonra domatesimi ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tuzumuzu koyduk. Şimdi bunu bir güzel ovacağız arkadaşlar. Ovduktan sonra size göstereceğim hemen. Hemen soğanımı göstereyim. Soğanım kavrulmaya başladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, azıcık tereyağı da katıyoruz güzel lezzet katsın diye. Şimdi sivri biberini koyacağım. Güzelce biberiyle kavuracağım. Biberden sonra domatesimizi ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapya biberimi, sonra charleston biberimi güzelce içine katıyorum. Bunları bir tık kavuruyoruz. Kavurduktan sonra size hemen patlıcanımı göstereyim. Patlıcanımızı tuzlu suda saklayacağımıza güzelce tuzla güzelce avuçluyoruz. Acısı varsa çıksın diye. Ovduktan sonra güzelce bunu sudan geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Geçiriyoruz, acısını falan çıkarır. Yani suda saklamanıza gerek yok. Böyle yaparsanız daha pratik oluyor. Hemen yemeğinizi de yapmış olursunuz. Şimdi domateslerimi ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen arkadaşlar bakın güzelce tavaya geçirttim. Çünkü tencere aslında baştan tavada yapmam lazımdı da hemen tavama geçirdim. Bir tık kavuracağım. Sonra direkt geçireceğim. Domatesini dökeceğim. Patlıcanını dökeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın böyle domatesimizi de döktük. Bir güzel bir tık bunu da kavuracağız. Sonra içine patlıcanlarımızı güzelce koyacağız. Patlıcanlarımızdan sonra da ağzını kapatacağız. Kavrulmaya bırakacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce biberlerimden sonra domatesimi, domatesimden sonra da biraz kavrulduktan sonra da böylece patlıcanlarımı koyuyorum ve pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Güzelce kavrulduktan sonra sunumunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın güzelce yemeğimiz hazır oldu. Gerçekten de çok lezzetli bir yemek. Gerçekten yapmanızı tavsiye ediyorum. Pişti zaten. Altını da kapattık. Hemen. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım verimli video olmuştur. Umarım çok beğenirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bize destek olup abone olmayı unutmayın.